Twitter'da dün yaşanan hack olayı Twitter'ın son yıllarda yaşadığı en büyük hack olaylarından biri olduğu dile getiriliyor. Dünyanın en büyük şirketlerinin ve bu şirketlerin bir numaralı isimlerine yapılan saldırı ile onlarca Twitter hesabı ele geçirildi. Hackerlar ele geçirdikleri Twitter hesaplarından insanlardan Bitcoin cüzdanlarına aktarım yapmalarını istediler. Bu tweetlere inanan insanlar da söz konusu Bitcoin cüzdanlarına aktarım gerçekleştirdiler. Hackerların bu yöntem ile kısa süre içerisinde yüz bin dolardan fazla para çaldıkları söyleniyor. Peki Twitter tarihinin en büyük hack girişimlerinden biri olan bu saldırı nasıl gerçekleşti? Hackerlar şirketlerin ve ünlü kişilerin hesaplarını nasıl ele geçirdi? İşte tüm bu detaylara bu videoda değineceğiz. Yaşanan saldırı ile ilgili Twitter yönetimi ilk etapta sessiz kalmayı tercih ettiler. Daha sonra Twitter yönetimi saldırıyı gerçekleştiren kişilerin iç sistemlere ve yönetim araçlarına sahip olan bazı çalışanları hedeflediğini ve bu sayede de sisteme sızdıklarını açıklayıp olayın dolandırıcılık amaçlı olduğunu doğruladılar. Peki hackerlar bu saldırıyı nasıl yapmışlardı? Twitter'ın belki de en büyük hack girişimlerinden bir tanesiyle ilgili bu olaya dahil olan bir kişi tarafından açıklamalar yapıldı. Hack girişimine dahil olan bir kişinin bir teknoloji sitesine yaptığı açıklamalarda olayın nasıl meydana geldiği neredeyse tüm detaylarıyla açıklandı. Dilerseniz lafı daha fazla uzatmadan bu açıklamalara yakından bakalım. Açıklamalarda bulunan kişi Kirk kod adına sahip bir bilgisayar korsanının sadece Twitter çalışanlarının kullanabildikleri bir araca erişim sağladığını ve birkaç saat içerisinde de yüz bin dolardan fazla para kazandığını ifade ediyor. Bilgisayar korsanının Twitter yönetim aracına eriştikten sonra yaptığı ilk şey hesapların yeniden kurtarılmaması için e-posta hesaplarını sıfırlamak olmuş. Bu sayede Elon Musk ve Bill Gates gibi isimlerin Twitter hesaplarına erişmesinin önüne geçilmişti. Yapılan açıklamalara göre Kirk kod adlı bu bilgisayar korsanı ele geçirdiği hesapların güvenliğini sağladıktan sonra sahte paylaşımlar yapmaya başlamış ve diğer Twitter kullanıcılarını ağına düşürmeye çalışmış. Kirk'in bu noktada başarılı olduğunu da söyleyebiliriz. Peki bilgisayar korsanının eriştiği Twitter yönetim aracı neydi ve ne gibi işlevlere sahipti? Paylaşılan bir ekran görüntüsü bu sorunun yanıtını kolaylıkla veriyor. Açıklamalarda bulunan kişi Kirk adlı bilgisayar korsanının bu aracı kullandığını söylüyor.
Ancak bilgisayar korsanının bu araca nasıl eriştiği şu an için muamma. Açıklamalarda bulunan kişi Twitter'ın açıklamalarını doğruluyor ve bu bilgisayar korsanının bir çalışana siber saldırı düzenleyerek bu Twitter yönetim aracına erişmiş olabileceğini varsayıyor. Tahminlerimize göre bu erişimin nasıl sağlandığı sonsuza dek bir sır olarak kalacak. Bilgisayar korsanının eriştiği yönetim aracına baktığımızda bu aracın bir hesapla ilgili hemen her şeyin yönetilmesini sağladığını görüyoruz. Anlaşabildiği kadarıyla bu yönetim aracı bir hesabın e-posta adresinin düzenlenmesini, hesapla ilgili diğer detaylara erişilmesini ve hatta bir hesabın askıya alınmasını bile sağlıyor. İşte bu da Kirk isimli bilgisayar korsanının söz konusu araca ulaştıktan sonra Twitter tarihinin en büyük vurgun girişimlerinden birini başlatmasını sağlamış. Twitter'daki dolandırıcılık girişimi Kirk'in ilk hamlesi değil. Yapılan açıklamalara göre bu bilgisayar korsanı geçimini ele geçirdiği Twitter hesaplarını satarak sağlıyormuş. Ancak dün akşam başlatılan girişim Kirk'in hesap satmaya göre kat be kat daha fazla para kazandığını ortaya koyuyor. Twitter'da yaşanan bu olay uzunca bir süre gündemin ana maddesi olacak gibi görünüyor. Bu olaydan sonra aklımıza Who Am I filmindeki efsane söz aklımıza geliyor. Hiçbir sistem güvenli değildir.